İlk okuduğumda takıldığım şey modifiye nişastaydı. Nedir bu? Biraz bize bahsedebilir misiniz bu içeriklerden?
Şimdi normalde ketçapın ana malzemesi domates, beraberinde baharatlar, bir miktar sirke, bir miktar tuz ve miktar şeker. Yani piyasadaki marketlerdeki ketçapların standart içeriği budur. Bütün ketçaplarda bunlar bulunur. İlave olarak bir kısmında işte modifiye nişasta olabilir veya modifiye nişastanın yapacağı aynı fonksiyonu gören başka kıvam artırıcılar bulunabilir.
Evet.
Bu modifiye nişasta kıvam artırmak için kullanılıyor.
Evet. O zaman modifiye nişastadan çok korkmayacak mıyız?
Yok, çok korkmaya gerek yok. Ancak şunu söyleyeyim. Modifiye nişasta bazı kimyasal işlemlerle bu nişastanın kimyasal yapısı biraz değişiyor. Vücudumuzdaki enzimler onu parçalayamıyor.
Evet.
O yüzden bunun neredeyse çoğunluğu vücudumuza emilmeden, parçalanmadan dışkıyla atılıyor. O yüzden diyet ürünlerde mesela modifiye nişasta daha çok kullanılır. Bizim şahsi tercihimize kalırsa modifiye nişasta yerine normal nişasta kullanılan ürünleri ben tercih ediyorum. Çünkü her türlü ilave işlem, kimyasal işlem şu anda fark edemediğimiz, bilmediğimiz bazı olumsuzluklara yol açabilir. Ancak şu anda modifiye nişastalarla ilgili çok endişelenmeye gerek yok diye söyleyebilirim.
Yok diyorsun.